Herkese merhabalar. Karavanımız bitti.
Evet, bitti arkadaşlar. Şimdilik aynen.
Karavanımızın son hali.
Böyle inceliyoruz.
Yatağımızı yükselttik.
Aynen.
Yukarıları boyadık.
Aynen. Biraz değişiklik yaptık.
Buraya <laughs> şey yapmaktan vazgeçtik. Masa yapmaktan vazgeçtik. Ve kocaman bir yatak yaptık.
Aynen. Her şeyi değiştiriyoruz.
Her şeyi değiştirdik.
Bunları bu şekilde yaptık. Böyle.
2 haftadır video atmıyoruz. Bu yüzden atmıyoruz. Bütün karavanı bitirelim öyle paylaşalım diye.
Aynen.
Karavanımızın son hali bu.
Beğenmişsinizdir umarım. Evet derken tabii ki bitmedi.
Bu bizim değil.
Aynen.
Maalesef değil.
Maalesef değil.
<laughs> Çek istersen. <laughs>
<laughs> Evet.
Let's go karavandayız.
Hello, hello, hello. Bakın İsis'i arabalarda gezdiriyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Selamlar. Efendim içimizdeki Doğa kanalına biz hoş geldik.
Evet, hoş geldiniz.
Huu falan diye.
<laughs> Evet. Bizim karavan da bitince böyle olacak.
Evet. Tek farkla bizimki sarı olacak.
Aynen.
Civcivimiz Tweety.
Bu şekilde.
Gel sana bir mama vereyim gel. Gel bakalım gel dolan yine.
Bizimkinin de aynı model.
Aynen.
Aynı şekilde.
Aslında birçok şeyi yaparken bu karavandan ilham aldık.
Aynen.
Arabayı bile alırken hatta karavanı görüp aldık. En büyük ilham kaynağımızdı.
İzmir'e gelmişlerdi ve biz de bakalım görelim dedik.
Gerçekten çok güzel yapmışlar ama çok başarılı.
Aynen.
Herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugün nereye gidiyoruz?
Bugün Let's Go karavanın yanına gidiyoruz. İzmir'delermiş. Biz de bir uğrayalım. Let's Go karavanla şöyle başladı. Daha önceden ben karavan fikri olan bir insan değildim. Hani daha çok çadır, kamp bu şekilde yapıyorduk. Ondan sonra Sayla sürekli söylüyordu. Hani bir karavan alalım, işte karavan alacaksın, böyle olacak falan. Bana da mantıklı gelmiyordu hiç. Ondan sonra bir gün işte YouTube'da gezerken Let's Go Karavan denk geldi. Onlar da böyle daha hani tam bitirme aşamalarında falan. Baktım çok güzel. Hani içinde her şey kullanılabiliyor. Elektriği var, suyu var, mutfağı var, tuvaleti var. Bir de arabada böyle hani eskiden biz böyle okullara falan giderken, köylere falan giderken o arabaları kullanırdık. O arabalarla da böyle bir şeyim vardı. Ondan sonra iyice araştırmaya başladım. Tabii Let's Go Karavan'ı da sürekli böyle izlemeye başladım. Bayağı mantıklı geldi. Ondan sonra biz de araştırdık. İşte biz de karavan yapmaya karar verdik. İlham aldığımız kişilerin yanına gidiyoruz. Onlar da İzmir'deler. Bakalım, inceleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım güzel bir sohbet olacağını düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Onların yanında görüşmek üzere.
Miymiş? Gelmek üzereyiz. Var mı karavanlar burada?
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
Var var. Şurada bir yerdeler.
Evet, aynen. Otoparkta karavanlar falan var.
Hadi dayı, hadi dayı.
Sola dönün. Ardından hedefiniz sağda kalacak.
Tamam, geldik.
Hanimiş hedefimiz? Geldik.
100 metre sonra sağa dönün.
Tamam, sus sus yeter.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Şuraya koysak ne olur? Şöyle bir dolanak.
Olabilir.
Buradalar mı? Bak bakayım araba.
Göremiyorum ki. Ve geldik. Hadi inelim.
Evet.
Selam, misafirlerimiz var.
Selam.
Selam.
İsimlerini söylesinler.
Gökhan ben.
Ben Sayla.
Gökhan, Sayla.
Evet.
Sayla. Sen kimsin?
Mahmut.
Mahmut.
Abi.
La Mahmut.
Arkadaşlar içimizdeki Doğa kanalı var.
Kanalları var.
Linki de aşağıya bırakırız. Oradan takip edebilirsiniz. Bu arkadaşlar da bizim gibi bir tane M23 almışlar ve içini yapmaya başlamışlar.
Aynen.
Çok keyifli sohbet ettik. Gerçekten tatlı insanlar.
Evet, bizim aynı portakal çiçeğimizden almışlar.
Evet, aynısı. Tabii.
Sevindik.
Ne aşamadasınız?
Şu anda lambirleri yaptık. Parkeleri döşüyoruz şu anda. Zaten ilhamı da sizden aldık. Hani bizim hiçbir fikrimiz yoktu. Sayla daha çok istiyordu karavan. Ya ben dedim ki karavan hayatı nasıl olabilir ki falan. Bir gün gezerken <laughs> size denk geldi. Bir açtım birinci bölümden daha son bölüme kadar izlemeye başladım.
Ya ne güzel.
Bu sefer dedim ki ertesi sonra bir hafta içerisinde araç aldık. Direkt bunun aynısından.
Bir de aynısından istedi.
Ay.
Aynısından. Hiç
Birkaç araç
Yeah.
farkı yok.
daha baktık ama bunu daha çok beğendik.
Evet, aynen. Çünkü eskiden de bu arabalar bizim mahallede bir tane abinin servisi vardı. Hep bizi böyle gezdirdi böyle. Mahallenin başından alıp sonuna kadar götürdü falan. Böyle bir şeyim vardı içimde.
Ama bu aracı ben görmeseydim asla aldırmazdım o arabayı.
Ne güzel oldu.
Yani bitmiş halini görmeseydim asla aldırmazdım.
Değil mi?
Çok
Evet, sonunu.
Aynen.
inanılmaz fark var arada.
Evet.
Neyse.
Şu an onlar da yapım
Eyvallah.
Kuş şeyle,
aşamasında.
Aynen.
kuş çiftleriyle bak gene yıkadım bakın.
İçimizdeki Doğa kanalına biz de abone olalım.
Aynen.
İçimizdeki Doğa.
Ne güzel değil mi ismi?
Arkadaşlar güzel isim evet. Şu an böyle yavaş yavaş da şöyle şeyler oluyor. İşte buluşuyoruz. Kimse kimseyi tanımıyordu yarım saat öncesine, bir sene diyelim hadi buna. Ama ne oluyor? Ortak bir nokta var.
Ve bunlarda aslında bir ruhsal da bir bağlantımız var ama biz tabii bunu bilmiyoruz. Bir şekilde bir araya geliyoruz. Bu güzel.
Kamp ve karavanın mantığı bu aslında. Böyle insanları daha da yakınlaştırıyor. Çok küçük alanlar, çok küçük şeyler ama insanları birleştiriyor. Ortak bir nokta, payda da topluyor.
Evet, bir bağ oluşuyor.
Evet.
İşte mesela yanımızda karavancı varsa yaptığım yemekten vermezsem içime sinmiyor mesela.
Aynen.
Öyle çok tatlı bir Tuncay da yemezse.
Ben de yemezsem. Ben her türlü yerim. Şimdi arkadaşlar bugün ayın 1'i. Biz yarın sabah ikisinde yola çıkıyoruz.
1 Eylül.
Zoo Bus Life'dan bir gün önce çıkıyoruz.
Beraber çıkacaktık da.
Normalde evet 2 3'ünde çıkacaktık. Bir günde Bursa'da takılacağız. Sonra festivale geçeceğiz. Biliyorsunuz festival ücretsiz.
Evet.
Çadırını kapan, karavanını kapan herkes gelebilir.
Hatta içimizdeki doğa da
Hepimiz oradayız.
Aynen, biz de oradayız.
<laughs> Hepimiz oradayız.
geliyormuş. Şimdi arabalarını göstereceğim onların.
Evet. Hadi göster bak ne kadar güzel.
Şu tatlı arabayı gör.
Aa, size hediye almıştım.
Arkaya bağlıyoruz. Aha hediye var.
Balkabağınıza.
Aa, hediye dedim mi buket.
Versene anahtarı.
Şu arabaya bakın arkadaşlar, çok tatlı. Gerçekten çok tatlı.
Bunu bir amcadan aldım. İstanbul'dan getirmiş.
Boyasanız da böyle siyah yapsanız tatlı bir jip gibi olabilir ha.
Yalnız
Evet, düşünüyoruz.
Vallahi ya beyaz devam edeceğiz.
panoramik.
He?
Her yer cam, panoramik böyle çok güzel.
Aynen.
Gerçekten çok güzel.
Tekerlekleri falan da yükseltmeyi düşünüyoruz.
Şu arkası çok iyi.
Baksana ya.
<laughs> Şöyle yukarıdan.
Böyle. Çok minnak.
Vallahi çok güzel, aynen. Ama bunu siyah yapın, arkaya da hissetme mis.
Bir de karavanın rengini boyarsanız sarı.
Aynen. Yukarıya da şey yaparız.
Tiko.
Tiko'ymuş. İsmi de güzel.
İsmi Tiko.
Tiko.
Ben şu kısmını çok sevdim bu arabanın.
Güzel,
Çok güzel ya.
Şu
Çok
evet, böyle
kısmı inanılmaz.
güzelmiş.
enteresan bir araba yani.
Evet.
Yapı olarak daha farklı.
Doğum günümde al bundan bana.
Doğum gününde sana bundan alayım.
Anahtarı.
Evet, bize hediye getirmişler sevgilim. Aç bakalım hediyeyi.
Ha, hadi sen aç.
Şurada açalım.
Ay teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hediyeye bayılırım.
Aha.
Gel.
Bakalım neymiş.
El bombası.
Aynen.
Ama gerçekten hem el bombası.
Aa,
Aa.
çok güzel mumluk. Nice.
Sevgilim gerçekten yakınca şey olur ha.
Evet, çok güzel oluyor.
Vay çok iyi düşünmüşler.
Aynen. Bilmiyor musun bunu? Benim bundan vardı, kırılmıştı.
Hayır.
Bir de şey, rengi de turuncu.
Rengi de turuncu benziyor.
Evet.
Süper.
Tüh ya, mumu. Ha, bir tane mumum var. Deneyeceğim şimdi.
Çok güzelmiş. Efendim çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür
Vallahi sağ olun.
Rica ederiz.
Çok
ederiz. Çok sağ
Rica ederiz.
naziksiniz.
Ne demek?
olun.
Kullanın.
Gel bebeğim sen de.
Ev hediyesi.
Siz de yapın, biz de size alalım.
Kullandıkça bizi hatırlayın.
Şimdi birazdan bunu yakayım ben.
Aynen.
Evet siz de yapınca.
Denk gelir muhtemelen. Arkadaşlar kanallarını da takip edebiliriz. Let's Go Karavan. Çok samimiler. Çok içten insanlar. Yani biz muhabbet ettik ve çok iyiydi.
Oturduk, muhabbet ettik. Bize çok güzel fikirler verdiler.
Aynen.
Deneyimlerini paylaştılar.
Onlara buradan tekrardan bir teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hepsine.
Tekrardan görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bizimkinin bitmiş halini de görürsünüz umarım.
<laughs> İnşallah.
Sonra kapıştırırız karavanları.